Merhaba değerli Köy TV izleyicilerimiz. Bir çiçekçe programıyla da sizlerle birlikteyiz. Bursa'nın Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz. Buranın en meşhur çiçek pazarındayız. Yanımızda Cihan Hanım var. Cihan Hanım bugün bizlere iç mekan süs bitkilerinden ve lavantalardan bahsedecek. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Ben de Köy TV ekibine hoş geldiniz tekrar diyorum. Yine Köy TV izleyicileriyle birlikte olmanın heyecanını yaşıyorum. Sizlere zaman zaman dönüşüm yaparak bitkiler hakkında bilgiler vereceğiz. Bugün sizler için şirin ve güzel bir koleksiyon hazırladım. Bunların hepsi iç mekan evlerimizde bakabileceğimiz halkımızın dua çiçeği türleri dediği kaledya türleridir. Bunların nasıl bakılacağını konuşuruz.
Ben bilgi almak için artık mikrofonu size veriyorum.
Zor sorular sormayın.
İnşallah. <laughs> Bakalım. Dilerseniz öncelikle bu bitkilerin, çiçeklerin bakımı hakkında konuşalım. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor bakımlarını yaparken?
Evet. Çiçeklerimizin bakımlarından önce ben Cenab-ı Allah'ın bize bu güzel lütuflarına şükredelim öncelikle. Çünkü şu anda sizlere sunduğum kaledya türlerinin dua çiçeği türleridir. Bu türlerin evlerimizde, mekanlarımızda olmasının bütün bitkiler alemi de koşulsuz, şartsız zikrettiği için ve Allah'a hamd ettikleri için bunlar hem bereket getirirler hem mutluluk getirirler. Mühim olan bunları sevip onların yaşam şartlarını sağlamak, ne istediklerini bilmektir. Bu bitkilerimizi de evlerimizin karanlık bölgelerine yerleştirmeyeceğiz. Mutlaka gün ışığından yararlanmalarını sağlayacak şekilde ışığın girdiği pencere etrafında, pencere yakınlarındaki müsait yerlere yerleştireceğiz. Örneğin şu güzelliğe bir bakın, Cenab-ı Allah nasıl güzellikler yaratmış. Hepsinin ayrı ayrı desenleri, renkleri, karakterleri, istekleri var bu bitkilerin.
Öncelikle hepsi aynı tür ve farklı desenleri var. Çeşitleri bol olduğunu görüyoruz.
Evet, evet.
Saksılarından bahsedelim. Saksı seçiminde nelere dikkat edeceğiz? Ne kadar büyüyor? Onları anlatalım.
Saksı seçimlerini bitkilerin küçüklük, büyüklük, kök sıkışıklığına, kökün büyüklüğüne göre tercih etmeliyiz. Daima bu şekilde küçük ebattaki bitkilerimizi daha küçük saksılarda tutmalıyız. Çünkü bitkiler öncelikle saksıya tutunmak isterler ve önce köke çalışırlar. Dolayısıyla bu kadar küçük bir bitkiyi çok büyük bir saksıya diktiğimiz zaman bitki fazla efor harcayacaktır ve yorulacaktır. Dolayısıyla yorulduğu zaman da yapraklarda kötüleşme, yorgunluk, halsizlik başlayacaktır. Küçük bir saksıya diktiğimiz zaman bu saksıyı kökle doldurduğunda zaten bitki yukarı çalışmaya başlayacaktır ve sıkı sıkı bir kök yapısı oluşacaktır. Biz o zaman anlayacağız ki ha saksımızın değişme zamanı gelmiştir. Ne yapıyoruz? İki boy büyük bir saksıya, asla çok çok büyük saksılara değil. O bitkinin ebadına göre iki boy büyük bir saksıya bu kademe kademe gidecektir. Ayrıca şu anda size sunduğum maranta dua çiçeği çok renkli bir bitki olup yapraklarındaki renkleri, kadifemsi parlaklığı ve güzelliği ekranlarımızdan yansıtabiliyor muyuz bilmiyorum. Aynı zamanda bu çiçekler zikrettikleri için evimizin, iş yerlerimizin bereketi olacaktır. Çünkü bu bitkiler pozitif enerji yayarlar. Çünkü evrendeki yaratılmış her şeyin yaydığı bir enerji vardır. Bunlar negatif enerjiler, pozitif enerjiler olabilir. Tabii ki bu kadar masum güzellikler pozitif enerjiler yayacaktır. Bu da bizi nasıl cep telefonlarımızın radyasyonları etkiliyor ya da elektrik akımları etkiliyorsa bu güzel bitkilerin yaymış olduğu enerjiler de sinirsel olarak bizi yatıştıracak, sakinleştirecek, ruhumuza da ilaç gibi gelecektir.
Tabii bize bu faydaları sağlıyorsa bizim de bu bitkilere bakmamız gerekiyor. Toprak seçiminde nelere dikkat edeceğiz? Toprağına nasıl bakacağız? Toprak istekleri nelerdir bu bitkilerin?
Evet. Toprakların drenajlı olmasını sağlayacağız. Zaman zaman eski çekimlerimize de dönüş yaparız. Bitkilerle olan gezintilerimizde sevgili bitki dostları ve sevgili Köy TV. Bu topraklarda organik toprakları ön planda tutalım. Organik toprak dediğimiz özellikle çiçekler için hazırlanan çok büyük ormanlardan gelen ağaç çürükleri, yani yumuşak bir zemin hazırlayan ve su tutmasını yarayan, gördüğünüz gibi çok Yumuşak ve bitkilerin sevebileceği torf topraklarıyla humuslu özel karışımlar hazırlayabiliriz. Bitkilerimizde rahatsızlık olursa yapraklarında bu bitkileri aynı saçlarımızı nasıl tıraş ettiriyoruz, kestiriyoruz. Bunların da kurumuş yerlerini bu şekilde temizleyerek, örneğin şurada bir yaprak var. Gördüğünüz gibi zarar görmüş ve sararmış bir yaprağı keserek temizledik. Bu şekilde bitkileri önümüze alıp bütün yapraklarını tek tek kontrol ederek bir asalak türü hastalık gelmiş mi, bitki rahatsızlığı var mı, herhangi bitki hastalığı sıçramış mı kontrol ediyoruz. Eğer o şekilde pamucakça kabuklu bitler dediğimiz bitki bir takım hastalıklar vardır bitkiler için. Her zaman sık sık bitkilerimizi kontrol ederek o hastalıklardan birisi mevcut mu ya da var mı, üzerine gelmiş mi onları dikkatli kontrol etmeliyiz. Bitkimizin hastalıksız, sağlıklı olduğuna emin olduktan sonra bitkimizi rahatsız eden kurumuş yaprakları, uçları yanmış yaprakları aynı saçlarımızı kestirip bakım yaptırdığımız gibi şu şekilde gösteriyorum. Örneğin rahatsız bölgeleri alıp çiçeklerimize şekil verebiliriz. Onlar bunlardan rahatsız olmazlar. Aksine memnun olurlar.
Peki sulamada nelere dikkat etmemiz gerekir? Hangi sıklıklarla sulanmayı isterler?
Bu bitkileri sulamada kesinlikle toprakları ıslak ve aşırı nemliyse tekrar su vermememiz gerekiyor. Neminin çekilmesini, yani bitkinin susamasını beklemeliyiz. Nasıl bizler susadıkça su içiyorsak, bitkilerimiz de aynı şekilde su ihtiyaçları olduğu anda verilirse sağlıklı olarak devam ederler. Ama bitkimizin toprağı eğer ıslak ve suyu yeterli derecede, nemi yeterli derecede varsa ve biz buna tekrar su verirsek bu bitki rahatsız olur. Çünkü neden? Susamamış olduğu için ikinci bir su onun bünyesini rahatsız edecektir. Özellikle evlerde bitki yetiştiren dostlarımız bu konuya çok dikkat etsinler.
Peki evlerimizde bakacağız tabii bu bitkilere daha çok. Tam olarak hangi noktalarda bulunmaları gerekir? Işık ve ısı istekleri nelerdir?
Bu tarz bitkiler 15 derece ile 25 derece arasında çok mutlu olurlar. Bu demektir ki bu bitkilerimizi soğuk mekanlarda, eksi soğuk mekanlarda tutmayacağız. Yaşamaları için, fotosentez yapabilmeleri için bu bitkilerimizin ışığa ihtiyaçları olduğu için mekanların gün ışığından faydalandığı bölümlerine bitkinin gün ışığını görebilmesi lazım kesinlikle. Çünkü bu bitkilerin ayrıca bir faydası da ofislerimize, iş yerlerimize, evlerimize olsun. İnsanların, cihazların yoğunlaştırdığı ve meydana getirdiği karbondioksitleri oksijene çevirirler. Aynı bir hava temizleyici cihazlar gibi de görevleri vardır. Tıpkı ormanlarımızın, yurdumuzun akciğerleri olduğu gibi.
Biz de evlerimizde salon bitkilerine bakarak bu etkiyi sağlayabiliriz.
Evet.
Salon bitkileri demişken başka bitkilerimiz de var sanırım burada.
Evet.
Onlardan da bahsedeceğiz.
Evet.
Dilerseniz bu tür hakkında söyleyeceğimiz başka püf noktaları yoksa onlara geçelim.
Tamam. Evet, salon bitkilerinde yine devam edelim bilgilerimize. Az önce kaledyaları görmüştük. Kaledyalar 1-1,5 metreye kadar olan iç mekan bitkileri. Şimdi size 1,5, 2, 3, 4 metreye kadar büyüyebilen, varabilen iç mekan bitkilerini tanıtmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi Arekoryadır bu. Bu 3-4 metreye kadar büyüyebilen çok zarif, çok güzel, dekoratif bir iç mekan bitkisidir. Marginatalar, bunlar seralarımızda üçlü, dörtlü, ikili, tekli diye ve 3,5-4 metreye kadar olabilenleri vardır ebat olarak, uzunluk olarak. Şeflere yine çok harika, çok güzel bir kızımız. Bu da iç mekan salon bitkilerimizden. Görünüşü ve yapraklarındaki renk zenginliği en sevilenler arasına girmeyi başarabilmiştir. Ben size zaten en yaygın olanları tanıtıyorum şu anda. Basan yine yuka türleridir bunlar. Gördüğünüz gibi bunun da yine 2 metre, 3 metre, 4 metre ebatları, boyutları bulunabilmektedir. Ben en küçük boylarını hemen hemen size tanıtmaya çalışıyorum. Yine bu bitkilerde az önce Köy TV ekibimiz Onur Bey'le de sohbetimizde olduğu gibi susamadıkça su vermeyeceğiz. Su kontrolü yapacağız daima saksılarında ve topraklarında. Nemi ve suyu varsa bitkimiz mutlu demektir. Ama nemi çekilmiş, susamaya başlamışsa suyunu vereceğiz. Yine en önemli bitkiler alemi için ve bitki dostlarımız için biz nasıl kahvaltımızı yapıyoruz, akşama ne yiyelim diye düşünüyoruz. Özellikle çiçek dostlarına bu sözüm. Kesinlikle çiçeklerimizi ve bitkilerimizi ne yapmıyoruz? Aç bırakmıyoruz. Bunları beslemenin de daha önceki programlarda da anlattığımız gibi NPK, dengeli beslemeler, her 10 günde bir, kış aylarında 15 günde bir sulamada vitamin ve besin veriyoruz bitkilerimize.
Peki bu bitkiler büyüyecekler ve diğerlerine oranla daha da hızlı büyüyorlar sanırım. Bunlarda saksı değiştirmede nelere dikkat edeceğiz? Ne zaman anlayacağız saksıyı değiştirme vaktimizin geldiğini?
Ne zaman anlarız? Örneğin şu bitkide konuşalım. Bu kökleri zaten görüyorsunuz. Nasıl saksının üstünden toprağa tutunmuşlar. Öyle bir an gelir ki buralarda hep kökleri görürüz ve bu çatlatmaya bile başlar bu saksıları. O zaman anlayacağız ki artık bitkimizin bu arada, bu bitkilerin de bir özelliği vardır. Yukarı doğru büyürler bu bitkiler. Yukarı doğru büyürken de ilk çıkardıkları yaprakları illaki öldürürler, sarartırlar. Onlar bitkiyi yormadan hem de kötü bir görünüm olmasını önlemek amaçlı şu şekilde çekerek o yaprakları birkaç örnek göstereyim. Böyle çekerek bitkimizi temiz bir şekilde şu şekilde toparlayarak bitki sağlığını korumaya çalışacağız. Bulunduğu saksının bunlar hacimli bitkiler oldukları için ve çok büyüyebilen türler oldukları için örneğin bunun 3 büyük boyuna veya 4 büyük boyuna aktaracağız. Kademe kademe yine o saksıyı da bitkimiz doldurduğu ve kendisi de büyüyüp geliştiği zaman yine bir 4 büyük boyuna değiştireceğiz.
Peki genel olarak ışık ve sıcaklık istekleri nelerdir? Çok soğuğa dayanıklı mı diğer çiçek açan türlere göre? Çünkü genellikle yeşil aksamıyla kalan türler bunlar. Çiçek açmıyorlar. Ama yaprakları kendi yeşilin farklı tonlarını gösterdiği için göze bir güzellik katıyorlar. Bazıları hatta odunsu yapıda bile gözükebiliyor.
Daha mı dayanıklı oluyorlar yoksa çiçek açanlara göre çok da farkları yok diyebilir miyiz?
Aslında ben bitkilerin ömürlerinin daima bakıcılarına bağlı olduğunu düşünen bir insanım. Çünkü bitkinin eli ayağı kolu yoktur. Beğendiği bir yere kendisini aktaramaz. Her zaman o bitkiye bakan kişinin bitkinin ihtiyaçlarını hep göz önünde tutması, bitkisi karanlıkta kaldığı zaman biraz gün ışığına çıkarması. Örneğin bir kış sezonunu atlattıktan sonra baharın başlangıcında bu bitkileri yakıcı, çok sıcak güneşlerden koruyacağız. Onun dışında kış güneşlerini, sabah güneşlerini mümkün olduğu kadar aldırmaya çalışacağız. Bunu da nasıl yaparız? Baharı karşılarken havalar ısınmaya başladığında balkonlarımıza biraz yerleştiririz. Orada biraz bakımlarını yaparız. Bitkiler çok sık yer değiştirilmesinden hoşlanmazlar. Küserler. Öyle bir huyları vardır. Dolayısıyla ilk yerleştirirken bitkiye uygun bir yer mi değil mi, gün ışığını alabiliyor mu? Karanlık köşelere ve karanlık bölümlere, karanlık bölgelere asla canlı bitkilerimizi yerleştirmemeliyiz. Çünkü bunlar canlıdırlar ve ihtiyaçları vardır. Her şeyden önce fotosentez ihtiyaçları vardır. Gün ışığından illaki yararlanmaları gerekir. Çok karanlık ve karanlık bölümler olmamasına yerleştireceğimiz yerleri özellikle dikkat etmeliyiz.
Sulamada da genel olarak saksının dibine baktığımız zaman nemli ise ek bir sulama yapmıyoruz.
Evet.
Bu bitkilerde de muhtemelen aynı. Peki topraklarında bir farklılık olacak mı? Biz saksıyı değiştirirken toprağını da değiştireceğiz. Dedik daha yumuşak ve torflu toprak alıyoruz.
Torf türü topraklarla birkaç çeşit toprağı karıştırabilerek kendimize göre güzel dediğimiz bitki topraklarının birkaç türünden karışımlar yaparak güzel bitki toprakları elde edebiliriz.
Başka bir şey yapmamız gerekiyor mu?
Çünkü tek bir toprak üzerinde durursak o toprağın içinde belki birçok mineraller eksik olabilir. Ama farklı bir toprakta farklı mineraller, vitaminler olabilir. Bir başka toprağın yapısında daha farklı bitkiye uygun malzemeler olabilir. Dolayısıyla birkaç toprağı karıştırarak her zaman ve biraz varsa organik gübreler, yoksa gene NPK'lar, bakımla vitaminlerini ve bitki besinlerini desteğiyle çok güzel bir şekilde yaşatabiliriz bitkilerimizi. Sulama sizin de söylediğiniz gibi Susadıkça, susamaya ihtiyaç oluştukça asla ne yapmıyoruz? Toprağı ıslak, suyu henüz yeni verilmiş bir bitkiye tekrar su vermiyoruz. Bir de bu sulamada aklıma şimdi geldi. Özellikle kış aylarında çeşmeden direkt soğuk su şok etkisi yaratır bitkilerde. Asla vermiyoruz. Zaten oradaki klor rahatsız edecektir bitkiyi. Hep dinlenmiş su kullanırsak veya bir gün oda sıcaklığına alıştırıp suyu dinlenmiş olarak kullanırsak, bunu hanımlar, çiçek dostları çok iyi bilirler. Yumurtaları kaynattıkları suları bile biriktirirler. Onun gibi güzel bitkiye uygun sularla sulamalıyız.
Salon bitkileri hakkında özetleyecek olursak son olarak neler söyleyebiliriz? Çünkü bundan sonra bir bitkimiz daha var tanıtacağımız. Bir de ona geçelim.
Evet. Genel bitkiler için ve salon bitkileri için neler söyleyebiliriz? Aslında bu çok büyük bir derya, büyük bir dünya. Tabiatın tamamen bir parçası. Bu arkadaşlar bizim hayatımızın, evlerimizin de bir parçası. Gerçekten bu arkadaşlar diyorum, bitkiler insanlara çok güzel arkadaş da olabilirler. Sabahleyin uyandığınızda pencerenizde şirin, tatlı bir menekşe varsa sabahın günaydınını size sunabilir. Onlar hissederler sizin konuştuklarınızı, ona olan dokunuşlarınızı hissederler. Bunu onlara hissettirmek çok önemli ve onların da size verdiği mutluluğu, enerjiyi hissetmeniz çok önemli. Birçok insanlar ve bizim çiçek dostlarımız vardır ki çiçekleriyle konuşurlar. Günaydın canım, kızım, her birisine örneğin bu türlerin, örneğin bunlar kaledya türleridir ama hepsinin de nasıl biz insanlarda Ayşe, Fatma, Saliha isimlerimiz varsa onların da tabii Latince isimleri var. Aynı familyadanlar ama ayrı ayrı bir kişilikleri, kimlikleri var. Bitkinizin adını siz de koyabilirsiniz. Kendi arzunuza, kendi sevginize göre. Onlara hitap ediniz. Onların canlı olduğunu hiç unutmayınız. Onlarla diyalog içinde olunuz. Göreceksiniz ki onlar da size mutluluk ve neşe verecekler ve evinizi süsleyecekler, iş yerinizi süsleyecekler. Onlar da size pozitif enerji olarak dönecektir.
Karşılıklı bir etkileşimi hissedeceğiz.
İlla ki sevgiler karşılıklı olursa çoğalır, paylaşılır, güzelleşir.
Cihan Çiçek ailesi olarak ben Köy TV ekibine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Zaten artık dost, arkadaş olduk. Sizler de bizlerden birer parçasınız. Biz de sizlerden birer parçayız. Ve Köy TV izleyicilerine de aynı şekilde. Onlara da selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. İnşallah başka çekimlerde yine bu bitkileri detaylı olarak, çünkü bunlar hakkında saatlerce konuşsak zaman yetmez. Zaman zaman tekrar dönerek yine yeni türler, başka türler, başka bitkilerde görüşmek dileğiyle diyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, bir çiçekçe programının daha sonuna geldik. Bugün Bursa'nın meşhur Cumhuriyet Caddesi'ndeydik. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.